Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu isimli oyun oynuyoruz. Roblox'tayız. Parkur yapacağız arkadaşlar. Bu bir tane parkurmuş. Burada şu an balkondayım arkadaşlar. Dışarıdan yani araba sesi falan gelirse özür dileyim yani. Neyse. Şimdi oyunumuz açılsın arkadaşlar. Sonra hemen parkurumuza başlayacağız. Oyunun adı biraz değişikti yine. Ya görmediyseniz falan diye ben şey yaparım da yani açıklamaları falan bırakırım. Ama yine de yani şey yapayım dedim. Söyleyeyim dedim. Şu an oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. İnşallah seneye açılacak bu da. Üf. Biraz hızlı açılsa internet biraz çekmiyor. Biraz çekiyor da. Neyse. Bir tane de video yüklüyorum bu arada, şöyle göstereyim. 12 Eylül Pazartesi arkadaşlar. Bugün ama bu çektiğim bu videoyu yani siz 13 Eylül'de izleyeceksiniz. Yani bu videoyu yarın yükleyeceğim. Yani siz ama boşver. Şimdi arkadaşlar parkurun iyi ki açıldı yani. Şükür açıldı. Yanımdaki şu kız gitse. Bu benim arkadaşım mı lan? Sen arkadaş bulmuştuk, hatırlıyor musun? Neyse o zaman hemen parkura başlayalım. Abi yürüyerek bile geçiyor. Burada parkur güzel gibi. Daha önce bu parkuru oynamamıştık. Şimdi biraz kısa. Duyuyorsunuzdur umarım beni de. Abi tövbe tövbe. Topçuklarımıza abi bir gece bir gündüz oluyor. Ne oluyor? Üf üf, öldük. Arkadaşlar dışarıda çocuklar bağırıyor. Ses dikkatimi dağıtıyor. Tövbe tövbe. Bu videoyu da zaten saat olarak geç çekiyorum arkadaşlar. Şöyle 22.05 yani 10. Birazdan uyumam lazım. Okulda sabah 8'de okula gidiyorum yani. Tövbe tövbe. Bundan dolayı hızlıca uyumam lazım. Bunun için de hızlıca videoyu çekmem lazım. O yüzden bu video biraz kısa olabilir. Her zamanki gibi olacak. 10 dakika falan. Bunun için böyle hızlı hızlı parkurlardan ilerliyorum. Bir yandan konuşuyorum. Ha bunlara basmayacağız. Ben de grilere basıyorum. Basacağız. Abi ne oluyor? Abi basıyorum işte griye.
Basıyorum işte ya. Çok sinirlendim. Abi yemin ederim ya. Öf. Yeter. Yeter. Öf öf. Bana ne ya, öf yürüyorum. Oha abi yürüyerek bile geçtik parkur ya. Bu kadar da yani. Tövbe tövbe. Şimdi böyle küplerden atlıyorum biraz. Rengarenk bir parkur yine bizi bekliyor. Tövbe tövbe. Şimdi ipten geçeceğiz arkadaşlar. İp zaten her parkur oyununda vardır. Değmedim. Abi gerçek değmedim. Bu oyunda biraz yani kafa gidik herhalde. Değmediğimiz halde yaptığımız halde yanlış yaptırıyor. Abi. Abi çok saçma ve çok basit parkurlar var. Abi bu ne? Ben buradan 1 kilometre uzağa mı zıplayayım? Şuna bak. Tövbe tövbe. Oha. Şimdi buradan yürüyelim. Çok basit bir parkur bence. <gasps> Bir geliyor hemen, o bize yetişmesin. Yavaş yapıyor zaten. Öf öf. Parkur basit. Ay bunlara değmeyeceğiz bir de herhalde. He oldu abi. Oldu abi, nasıl atlayayım ben oraya? Oldu abi. Üf. Abi bu ne ya? Üf. Bu arada umarım rüzgar sesi falan gelmiyordur. Umarım sesim düzgün geliyordur. Dondum şu an. Gerçekten. Ve terliydim. Üf. Hasta olursam video atamayabilirim. Zaten okullar da açıldı. Okulunuz nasıl gidiyor arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın. Burada inşallah sesim geliyordur. Kısık sesle konuşuyorum.
Çünkü sabah 7'de falan uyandım ve hala ayaktayım. Bir de misafir geldi üstüne. Çok uykum geldi. Şu an bayılacak gibiyim. Herhalde açıklara basacağız. Açık mavileri. Ay. Oyunda bug var. Herhalde. Ya da ben körüm. Büyük ihtimalle ben körüm. Yakında göz doktoruna gideceğiz arkadaşlar. Çünkü sesim gelsin diye tableti yakından tutuyorum. Bu da sıkıntı olabiliyor yani, gözümü bozabilir. Bunun için biraz uzak tutmaya çalışıyorum. Uzak tutunca da sesim gelmiyor. Üf. Ay kral. Kral şeyleri var. Taçları. Görüyor musun? Çok iyi. Oyunun adını bu arada açıklamaları bırakırım. Haberiniz olsun. Yani oynamak isteyen. İşte mesela Faruk. Bu oyunun videosunu çekmek istersen ben yani bakabilirsin açıklamalardan oyunun adına. <clears throat> Öf. İp koysaydın abi, bu ne? Daha ince yapsaydın abi. Öf öf. Sonda ölmek var ya, beni deli ediyor abi. Üf. Neyse, burada en azından bir taktik biliyoruz. Bu taktik de olmasa yani. Üf. Abi çok basit parkurlar. Bu ne ya? Yürüsem geçeceğim. Evet, devam ediyoruz. Bu arada 70 abone de Among Us oynayacağım ve İko'yla ya da kardeşimle de oynayabilirim. Ya da kuzenlerimle de. Abi bu ne ya? Neyse. Biraz sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çok uykum geldi çünkü uyumam lazım. Uykum var, anladın mı? Bir de sabah sabah okula gideceğim. Ay abi ben basıyorum ya. Spawn point almıyor. Abi yürüyeceğim ya. Öf. Öf. Allah cezanı. Yürüyeceğim, yürüyeceğim, yürüyeceğim. Sonra zıplayacağız. Böyle yani. Bu parkur böyle geçilecek. Başka şansı yok. Öf, öf. Çok sinirim bozuldu şu anda. Yaptığım parkuru bana geri yaptırıyor. Öf. Bir kilometre uzağa yollamış beni. Öf. Öf. Üf. Habire de üf üf diyorum ama cidden yani. Evet. Şükür geldik. Üf. Yeter ya. Üf.
Bir saat bekleyeceğiz herhalde spawn point'te. Abi oyun kasıyor. Of, iyi atladık yine. Evet, evet. Sonunda ölme. Evet. Güzel. L. Lan. L dedim C'ye. Üf, yeter ya üf. Şu an tableti zor tutuyorum. İnan bana yani. Neyse yavaş yavaş son parkurlarımıza gelelim arkadaşlar. Şuradaki kaydırak gibi bir şey var ya. Oraya kadar geleceğim. Ve videoyu bitir. Yeter. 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 Üf. Üf. Bütün mahalle sesimi duydu ya. Ay bana ne? Üf. Abi insan bir spawn point falan koyar şuraya. Üf. Sesi biraz açıyorum arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Öf. Sesi kısıyorum çünkü araba geçiyor şu an arkadaşlar. Araba sesinden çok rahatsız olacaksınız. Bir saatte geçemedi. Durdu. Üf. Evet arkadaşlar, renkli şeylerin yanına geldik. Burada artık videoyu bitireceğim dediğim gibi söz vermem ya, dediğim gibi işte. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.